Yazıyor. Kur'an hayır diyorsa hiç acımayacağız. Falanda yer almış, feşmekanda yer almış, falan kaynakta yer almış. Ne münasebet ya? Ne münasebet Allah aşkına? Görmüyor musunuz? Kocaman Buhari'mize girmiş. Musa ölüm meleğinin gözünü çıkardı. Hadi bakalım. Yahu bu Talmud'da bir cümle. Talmud'un cümlesi Buhari hadis olmuş. Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Daha Kader Risalesi'nde Müslim hadisini almadım mı? Allah'ın kitabıyla Müslim'in hadisi 7 yerde birbirinin tam karşısında. Adem diyor ki ben nefsime zulmettim, ben günah işledim, isyan ettim diyor. Müslim'deki kader hadisi diyor ki yok Allah sana bunu yazdı. Allah, Adem diyor ki Allah bana bunu yazdı. Şimdi Kur'an mı doğru söylüyor? Müslim'deki kader hadisi. Kim doğru söylüyor? Allah doğru söylüyor, o yalan söylüyor. Öyle demiyor muydu Gazali? Hazreti İbrahim gibi ulul azm bir peygambere 3 yalan isnat etmektense bu hadisi rivayet eden ravilerden biri yalan söylemiş derim daha iyi diyor.